Arkadaşlar size bir kötü haberim var. Ben üzülüyorum ama biz buradan taşınacağız. Orada da evimi size göstereceğim. Bu yaza kadar buradan yani gidiyoruz. Yani bizim bina da dayanıksız. Orada zaten size göstereyim, inşaat oluyor. İsterseniz gösterebilirim size. Çok korkuyorum. Bakın. Gördünüz mü? Yani bizim binada her yerde çatlaklık olduğu için gideceğiz buradan. Üzülmeyin. Ama orada size evimi göstereceğim. Tamam mı? Yani yeni evimi size göstereceğim. Ben de üzülüyorum. Sizden ayrılmak istemiyorum. Okulumdan ayrılmak istemiyorum. Ama bakacağız. Zaten gideceğimiz kesin. Yeni evimi size gerçekten çekeceğim. Görürsünüz. İnşallah üzülmezsiniz. Yani orada da size göstereceğim ama şimdi alacağım. Görüşürüz. Ama yani şaka şaka görüşeceğiz. Yani videoyu kapatmıyorum. Yani eski evimde. Zaten burada korkuyoruz geceleri de. Binadan ses çıkıyor, demirlerden ses çıkıyor. Demirlere geceden gündüze kadar vuruyorlar. Biz de bundan sıkıntı gördüğümüz için buradan taşınacağız. Yani okulumdan bir ayrılacak mıyım bilmiyorum. Ama siz üzülmeyin. Ben de üzülmem. Yeter ki siz üzülmeyin. Ne olur. Bir de biz 1000 abone olmaya çalışıyoruz. Ne olur abone olun. Sizin için her şeyi yapıyoruz. Görüşürüz.